Evet, Ajans 9'da 3. bölümdeyiz. Çok önemli bir konu ağırlıyoruz. Kentimizin dedik ya demin de Selüloz İş Sendikası, SEKA Fabrikası, SEKA Fabrikası eşittir Selüloz İş Sendikası, kentin hafızası. İşte o kentin hafızasının sendikasının genel başkanı Aydın Başkan'ı ağırlıyoruz. Sayın Başkanım, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş gördük. Teşekkür ediyorum. Herkese iyi bir gün diliyorum. Ayrıca 16 Ocak basın gününde tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten evet, başkan yine hatırlattı. 3. bölümde bir daha söyleyelim. 16 Ocak Basın Onur Günü. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatındaki ilk ve tek basın toplantısını düzenlediği gün bugün işte 100 yıl önce Kasr-ı Hümayun'da, İstanbul'dan sonraki tek saray olan Kasr-ı Hümayun bir nevi Av Köşkü'nde dönemin en önemli gazetecileriyle bir basın toplantısı düzenliyor. O basın toplantısında Cumhuriyeti ilan edeceğini duyuruyor. Onun için hatta Time gazetesine çıkan fotoğrafı da işte o gün burada çekilen fotoğraf Sayın Başkanım. Yani Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Time'a kapak olan fotoğrafı da o gün burada çekilmiş. Onun için bizim için çok önemli. İlk önce istiyorsanız tabii ben hemen girizgah da yapayım. Demin de konuştuk başkanla. Bunu hep de konuşuyoruz. Dediğim gibi ben de Devlet Malzeme Ofisi'nden emekli bir işçinin oğluyum. Selüloz Sendikası'na çok yakınım. Daha kendime bildim bileli de Selüloz Sendikası'nın yöneticilerini de tanırım. O zaman abilerimizdi, ablalarımızdı. Şimdi artık işte Selüloz Sendikası'nın genel başkanıyla birlikteyiz. Şimdi de çok önemli, gururlu. SEKA'nın ekmeğini yememiş bu kentte, yani 3 evde mutlaka bir evde bir SEKA'lı çalışıyordu. SEKA'lıların hakkını da Selüloz İş Sendikası koruyordu. İlk önce isterseniz Aydın Başkanımızı, Sayın Genel Başkanımızı bir tanıyalım. Ondan sonraki süreçte de yaptığı çalışmalarla ilgili sorularımız yine olacak. Buyurun başkanım.
Eyvallah.
Ben çalışma hayatına İstanbul'da başlamıştım. Çalıştığımız iş yerinde 1989'da sendikaya getirdik. O zaman işte sendikayla tanıştık. İş yerinde 10 sene ben baş temsilcilik yaptım. Daha sonra şube yönetiminde de görevler yaptım. 99 yılında İstanbul Şube Başkanı seçilmiştim. 14 sene şube başkanlığı yaptım. Daha sonra genel merkeze geldim. Genel merkezde genel başkan vekilliği yaptım 6 yıl. 3 yıldır da genel başkanlık görevini yapıyorum.
Evet, yani bakın başkan böyle bir çırpıda saydı ama o merhalelerden bu noktaya gelene kadar işte bakın iş yeri temsilci. Yani başkan esasında işin özü şunu demek istiyor. Ben diyor en aşağıdan başladım. Bütün merdivenin basamaklarını yavaş yavaş çıktık ve şimdi işte mekan cennet olsun Ergin Başkan da Allah rahmet eylesin.
Evet, evet. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.
Birlikte de görev yaptınız.
Çok, evet, tabii tabii çok. 20 yıldan fazla, 20 yıl birlikte çalıştık.
Yani onun için diyorum ya, bu arada yine Adnan Başkanımız da rahatsız. Adnan Uyar Başkanımıza da acil şifalar diliyoruz.
Ona geçmiş olsun diyeyim buradan da sizin aracılığınızla.
Evet, yani bugün diyorum ya, bakın Selüloz Sendikası'nı görüyor musunuz? O kadar çok her yerde mutlaka bir Selüloz Sendikası'nın bir yöneticisi hala işte o neden dolayı biliyor musunuz? Bilgi birikimlerinin fazla oluşundan dolayı her noktada işte Aydın Başkan da İstanbul'da her noktada görev yapmış. Genel Başkan Vekilinden sonra 3 yıldır da genel başkanlık yapıyor. Sayın Başkan, örgütlü olduğunuz iş yerleri kaç tane iş yeriniz var?
Yani şu anda 32 tane iş yerimiz var bize bağlı.
Kaç işçi şu anda?
5000 civarında üyemiz var. Tabii biz SEKA kökenli olduğumuz için SEKA'da bir özelleştirme yapıldığı zaman 2005 yılından yaklaşık biz 7000 kişi kaybettik özelleştirmeden dolayı. Biraz sayımız düştü ama şu anda yine iyi toparlamaya çalıştık. Yeni seçilen yönetimle, şube başkanlarımızdan, temsilciler hepsi birlikte el birliği yapıp biz sendikayı büyütmeye çalışıyoruz. Ve bir çabamız da var, ortaya da koyduk. Yani şu anda yani düşük bir seviyeden şu anda geldik bir 5000'e ama hedefimiz şu anda 7500-8000. Çalışmalarımız ona odaklı.
Kaç yıldır örgütlüsünüz?
İller biraz fazla mesela. Biz çok var. Yaklaşık bir 20 ilde varız.
20 yıl.
Evet.
Evet, yani demin de başkanla yayın arasında görüştük. Kağıt basın esasında biz kardeş kuruluşlarız.
Evet.
Yani kağıt olmazsa gazete olmaz. Tabii. Şu anda SEKA'nın kapatılmasından sonra esasında kapatılmasın dendiğinde Selüloz Sendikası şimdi ise anlıyor herkes. Niye? Çünkü o zaman fotokopi kağıdını 3 lirayla 5 lira alırken şu anda 107 lira, 108 lira. İşte kağıt o kadar önemli, hayatımızın bir parçası. Her şey, işte gazete, mesela gazete fiyatları bile, gazeteler bile esasında SEKA kapatıldıktan sonra birçok gazete kapatıldı. Niye? İşte kağıt fiyatlarının yükselmesinden dolayı. Siz ne diyorsunuz başkanım bu konuda?
Bu konuda bizim SEKA olaraktan, yani bizim sendikayla bağlı olan iki tane işletme gazete kağıdı üretiyordu. Bir tanesi Balıkesir, bir tanesi de Giresun.
Evet.
Bunlar gazete kağıdı üretiyorlardı. Tabii bu özelleştirmeyle ilgili biz çok uğraştık ama sonuçta devlet bir karar aldı ve özelleştirdi. Ama biz sendika olaraktan Balıkesir'deki tesisi biz dava da açtık. Davayı kazandık ama tabii yine de satılan yerde kaldı. Daha sonra yıllar geçtikten sonra da yani devlet dahi bizi aradılar. Dediler ki ya kağıt üreten var mı yok mu, kim üretiyor ya? Beyaz kağıt ve gazete kağıdı üreten var mı? Çünkü bir ara artık gazete kağıdı da bulunmuyordu. Yok. Çok büyük bir sıkıntı yaşadık. Ve şu anda o diyelim ki deftere yapılan veyahut da beyaz kağıtta da sıkıntı var. Sorduk ya, zamanda yaptığınız özelleştirme yapıldı. Kapandı bunlar. Yok şu anda. Özel sektör şu anda var. Özel sektör tabii neye karşı işte bir hesap kitap yapıyor. Plana göre, programa göre veyahut da pazara göre bir fiyat belirliyor. Yani eskiden SEKA'lar piyasayı da dengeliyordu.
Kesinlikle.
Ve dediğiniz gibi hem gazeteyi hem de bir sürü şeyi düşünüyordu. Tabii özel sektörde bir şey düşünmüyor.
Peki o kapatılan fabrikalarda şu anda kağıt üretim yapan bir yer var mı?
Şu anda sadece bir işletme de var. Çaycuma eski SEKA'da şu anda orası bir firma aldı. Orada üretiliyor.
İşte özelleştirme de keşke hani özelleştirilince keşke üstüne bir tık daha yatırım yapılsa da bizim ülkemizde üretilse, işte ülke ekonomisi için de çok önemli ama maalesef işte kimisinin limanını kullanıldı, kimisinin arazisi kullanıldı, kimisi orayı konut projesi yaptı.
Tabii, tabii. Evet.
Gerçekten diyorum ya, o SEKA evlerinde bizim akrabalarımız otururken SEKA evlerine giderdik. Orada dostluklar da bir başkaydı.
Tabii, tabii, tabii.
Yani SEKA'da, onun için Selüloz Sendikası'nın diğer sendikalardan ayıran bir özelliği Kocaeli ile bütünleşmiş diyorum ya, hafıza, işte hafıza noktasında da Selüloz Sendikası gerçekten çok önemli işlere imza atıyor. Toplu sözleşme görüşmeleri Kartonsan'da greve gitti.
Evet.
Bir herkes merak ediyor. Bize de çok soruyorlar. Yani ben sizi konuk olarak yayınladığım andan itibaren Kartonsan'ı sor.
Evet, evet.
Kartonsan ne olacak? Kartonsan'da kaç işçimiz var?
Şimdi Kartonsan'da bizim üyemiz 168 kişi. Bunların 6 tanesi yasa gereği içeride çalışıyor. 162 tane arkadaşımız dışarıda, grevdeler.
Grevde.
Ama bugün 26.
Kaç gün oldu başkanım?
gün.
Evet.
Şöyle bir şey var ama grevdeki arkadaşlarımız mı, ben şimdi burada da sizlerden tebrik ediyorum.
Müthiş bir birliktelik ortaya koydular ve İzmit'in dışında da her taraftan ziyarete gelenler ve şöyle bir slogan vardı işte, hem öğreniyorlar hem de öğretiyorlar. Öyle bir durumları da var. Birlik, beraberlik içerisinde bugün 26. gün hepsini tebrik ediyorum. Ama zaten söyleniyor sloganlar da, yani biz birleşe birleşe veyahut da direne direne kazanacağız. Orada bir sıkıntımız yok.
Kesinlikle.
%100 kesin biz kazanacağız. Kazanmadan zaten içeri girmeyi düşünmüyoruz. Ama buraya nasıl geldik? Bu iş yerinde yaklaşık 50 yıldır biz örgütlüyüz. 50 yıldır belki bu dördüncü grev. Tabii grevi kimse istemez. İlla da grev yapayım diye bir heves olamaz.
Kesinlikle.
Çalışan arkadaşların talepleri karşılanmayınca mecburen ne diyoruz? Ona bir araç değil, mecbur kaldığın zaman greve çıkıyorsun. Şimdi ücretler biraz düşük. Bizim hedefimiz işverenle görüştüğümüz 6 ay süreyle görüştük, olmadı. Ortalama ücretimiz şu anda 10.000 lira. Ama normalde 7.750 lira. %60'ı biz daha önce aldık. Toplu iş sözleşmesinde 6 aylar çevirelim dedik işverenle. Onlar da tamam dediler. Şimdi o daha önce verdiği ücreti mahsup etmek istiyor. Veyahut da işverenin teklifine şu anda geldiğimiz yer ortalamada 12 bindeyiz. Asgari ücret 10 bin lira. Ortalama ücret 12 bin lira. Burada 15, 20, 25 yıl çalışan arkadaşlarımız var. Yani bu ücret, sefalet ücreti, böyle bir şey olamaz. Tamam, bizim işveren talebimiz şudur. Biz diyoruz ki ortalama ücreti 18 bin liraya çekeceksin. Ya bu da çok şirkete büyük bir zarar verecek durum değil.
Kâr eden de bir şirket.
Kâr ediyor, evet. Mesela 2022'de 700 milyon kâr etti. Çünkü kapı açığı olduğu için herkes biliyor, görüyor yani bunda şey de yok. 700 milyon kâr ettiği zaman ya günde 2 milyon yapıyor. Şimdi 26 gündür sen durduruyorsun iş yerini, işletmeyi. Ne yaptı? 52 milyon çöpe gitti. Aslında bu milli servet.
Kesin.
Yani o makinelerin durması, arkadaşların orada kapıda beklemesi. Tabii bu kurumun, bu şirketin şeyi de var. Kapı açık ya. İştirakçiler var, hissedarlar var. Ya holding neyse tamam da 700 milyon kar ettirirken biz yine kapıda duruyoruz. Diyoruz ki biz kapıda işimizi bekliyoruz. Üretmek istiyoruz. Sizi de kar ettirmek istiyoruz. Kapıda bekliyoruz. Ama sadece burada işverenin inisiyatifi önemli. İşveren artık buna bir Bakıp hesap kitap neyse çok da versen ne olacak ki? Veyahut da bizim istediğimiz yılda diyorum ki 15 milyon fazla hesabına göre fazla istiyoruz. Ya sen bunu verince biz size 1,5 milyon trilyon, 1,5 trilyon kazandıracağız. Yani 700 milyon bu sene kazandıysan ki daha önceki belki yanlış söylüyorum ama şimdi bazı şeyler önceki karla bugünkü karın arasında uçurum var. Şimdi yine çünkü bu kağıt arttı, müşteri üstü yattı.
Kağıt at. Dokunulmuyor yani, kağıda dokunulmuyor.
Tabii tabii şu anda evet, evet.
Şimdi tekel haline geldiler esasında.
Şirketimiz de aslında Türkiye'nin göz bebeği. Sevdiğimiz bir iş yeri. Türkiye'de tek, Avrupa'da üçüncü karton konusunda. Çünkü müşteri şöyle bir şey, müşteriler bile yine çoğu bizim üyelerimiz oradan kağıt alıyor. Şimdi herkes diyor ya ne oldu, ne oldu, ne oldu diye merak konusu. Şimdi müşteri diyor ki sen parayı yatır, sıraya gir, ondan sonra kağıdını göndereceğim. Yani böyle bir durumda olan bir şirket de burada greve gitmek, veresiye yok, peşin, peşin, veresiye yok.
Veresiye de yok yani. Peşin.
<laughs> Yani o yüzden bazıları şeydir, ya işte 3 ay, 4 ay bekliyoruz, çek alıyoruz, ondan sonra ne oluyor falan filan, ödemem, ödeme falan. Burada öyle yok, öyle bir şey yok. Burada peşin. Önce para yatıracaksın, sonra malını bekleyip alacaksın diye. Ya biz istiyoruz, çalışmak istiyoruz. Arkadaşların beklentisi de bu yönde. Sonuçta işveren masaya gelirse biz masadan kaçmış değiliz. Her zaman oturup görüşüp konuşabiliriz. Hatta ve hatta şöyle bir şey de var. Biz sürekli yıllardır görüşüyoruz. Birbirimize telefonumuz vardır, şeyler vardır. Yani bir telefon ucundayız. Ha, şimdi bir de yanlış anlaşmayı da istemiyoruz. Aman efendim düştüler, mahvoldular, yalvarıyorlar. Biz o durumda değiliz. Biz öyle bir durumda değiliz.
Yok, üretiyorsunuz.
Evet, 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 evet.
Alın, hani dinimizde de esasında alın teri kurumadan esasında parasını ödeyeceksin işçinin.
Evet, evet.
Yani patronun parasında işçinin gözü yok esasında.
Yok, yok öyle bir şey.
Ama başkan şu tabloyu ortaya koymak istedi. Yani zarar eden bir şirket değil, kar eden bir şirket. O karı da işçi çalıştığı için ediyor patronlar.
Evet, evet.
Onun için başkan da diyor ki bizim arkadaşlarımız zaten orada sistemli bir şekilde çalışıyorlar, üretiyorlar, kazandırıyorlar. Ama o insanların evlerinde bekleyen çocuklarına, eşlerine, ailelerine geçinebilecekleri bir ücreti esasında talep ediyorlar ki yani 20-25 yıllık bir işçinin, kamuda çalışan bir işçinin esasında o bahsettiğiniz rakamlar çok komik.
Komik, çok komik, komik, komik.
Yani sizin şu anda asgari ücret, yani bir 3 harfli marketlere gittiğinizde yani ilk başlangıçta belki de o rakamları veriyorlar.
Tabii, tabii.
Ama bu işçiler ya kağıt bizim için işte karton esasında ülkemizin en önemli ve ülkenin de en önemli kurumlarından bir tanesi.
Kalifiye, kalifiye eleman.
Onun için biz işverenlerin sağduyuya davet ediyoruz. Ben bakıyorum, sosyal medyadan takip ediyorum. Çok sık ziyaretler var. O dinamizminizi de hiç kaybetmediniz.
Evet, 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 evet.
İlk günkü gibi bugün 26. gün ama kentin dinamiklerinin de destek verdiğini görüyoruz. Ben buradan Kentimizin milletvekillerine, kentimizin valisine, Büyükşehir Belediye Başkanı'na, o bölgedeki belediye başkanlarımıza, işçilerimize destek olmaya davet ediyorum. Ortak paydada başkan çünkü biz kesinlikle şunu yapmazsak anlaşmayacağız falan demiyor. Çok keskin çizgileri yok. Ama işçinin hakkını da yedirmeyeceğiz diyor.
Evet, evet, evet.
Yani bu dönemde de böyle sendikacıları bulmak zor işin gerçeği. Onun için de başkanı dinleyelim. Başkanım aktarmak istediğiniz.
Şimdi bu konuda dediğiniz gibi TSK'lar ve de sivil toplum ve belediyeler ve de siyasi partilerin hepsi de gelip gidiyor. Arayanlar çok. Dışarıdan bile destek fazlasıyla geliyor. Her türlü destek var, bir sıkıntı yok orada. Sonuç şu var yani, bu iş masada bitecek. Masada da ne yapmamız lazım? İşverenin ve bizim bir araya gelmemiz lazım. Tabii bu konuyla ilgili Vali Bey'e de teşekkür ederiz. Aracılık yaptılar. Yani biz geçen hafta görüştük vali yardımcısından. Tamam, oradan aldılar, bizden aldılar. Ne bekliyorsunuz, ne istiyorsunuz, aranızda ne var diye notlarını aldılar. Biz de bunu çalışıp sizi bir araya getirmek için uğraşacağız. Tabii bunun içinde şey var. Yani neyse bir sürü başka kurumlar da var. Ama sonuç tamam yani.
Nasıl umut ışığı var mı başkanım?
Ya umut ışığı ben atmadı.
Hiç işveren adım attı mı yani sizin bu?
Atmadı. Ben de daha kısa zaman biteceğini düşünmüyorum.
Biz de en azından Kocaeli TV olarak Kartonsan işçisinin, Selüloz Sendikası'nın her türlü yanında olduğumuzu buradan duyuruyoruz.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Her zaman bu ekranlar başkanım size açık.
Sağ olun.
İşçilerimizin talepleri her zaman buraya gelebilirler, buradan aktarabilirler. Kent kamuoyunu oluşturmak noktasında da bizler de Kartonsan işçisine destek vermek için gerekirse her gün Kartonsan işçisini her sabah burada programda ismini zikredeceğiz. O işçilere bu kentteki dayanışmayı, bu kentteki sonuçta bu insanlar ülkelerine kazandırmak istiyorlar. O manada da sizlere her türlü desteği vermeye çalışacağız.
Evet.
Selüloz Sendikası'nın bir şey vardı.
Kısa bir şey ilave edeyim de hakikaten bizim çalışan arkadaşlarımız şöyle bir şey de var.
Tabii buyurun başkanım.
Ya vereceğiniz paralarla veyahut da bizim talep ettiğimiz ücretle biz ne yat alacağız, ne kat alacağız, ne de bir başka bir şey alacağız. Öyle bir durumumuz yok. Biz ancak geçimimizi idame etmek için bu talepteyiz. Yoksa öbür türlü bir başka anlam çıkıyor. Yani işveren de şöyle bir şey diyor. İşte efendim kölelik düzeni. Sana asgari ücretten fazla veremeyeceğim diyebilirim. Ama bu olmaz ki. Yani bir de başka bir şey. Karton olduğu için, karton fabrikası evet olduğu için bu yıllarda tecrübeli. Bütün arkadaşlarımız kalifiye elemanlar.
Yani o yüzden işverenin bunu düşünüp hesabını kitabını yapıp bir an önce masaya gelip biz bu işi çözmemizi istiyoruz. Yani çalışan arkadaşlarım da yine tekrar ediyorum. Farklı bir şey düşünmüyorlar. Neden kapıda duruyoruz? Tamam, şenlik güzel, eğlence tamam, her şey güzel ama ne diyoruz? Biz buradan ayrılmıyoruz. Burası ekmek kapımız.
Fabrikaya da sahip çıkıyoruz.
Tabii tabii. Fabrikaya da sahip çıkıyoruz ve biz üretmek istiyoruz, biz çalışmak istiyoruz. O yüzden kapıda bekliyoruz.
Evet. Yayında da tabii SEDAŞ'ın mağdur oluyoruz. Yani SEDAŞ sağ olsun bu bölgede de biz SEDAŞ'tan çok şikayetçiyiz. Devamlı mutlaka bir elektrik, hatta geçen bir UPS cihazımıza yaktılar. Ama Allah'tan kanal yönetimi onunla da önlemini aldı. Yine UPS cihazlarımıza destekleniyor. Selüloz Sendikası'nın Kartonsan'ın haricinde şu anda toplu sözleşme masasında oturduğu işyerlerimiz var mı?
Evet. Var, var. Şu anda bizim 4 tane devam eden toplu iş sözleşmesi var. Hatta 7 tane de 1 Ocak itibariyle başlayan var. Toplamda 12 tane falan devam eden toplu iş sözleşmemiz var.
Yani kolay da değil. Başkan hem 12 tane toplu sözleşme masasında oturuyor hem de Kartonsan.
Tabii.
Burası zaten ayrı bir başlı başına bir olay. Esasında fabrikanın önünde işçilerin beklemesi de fabrikalarına da sahip çıkmak.
Tabii, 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 tabii.
Yani yoksa giderlerdi evlerinde otururlardı.
Ya,
Grev sözcüsü, grev gözcüsü de olurdu iki tane.
eve gider. Evet, evet, evet.
Ama bakıyorum orada böyle bir hep bir kalabalık mutlaka var.
Her gün, her gün orada. Bütün herkes orada. Artı cumartesi, pazar eşleri ve çocuklar da geliyor. Hatta şenlik de yapılıyor. Yani sanatçı da geliyor. Mangal partisi de yapılıyor. Her türlü bizim şeyimiz var orada.
Hafta sonları grev bitene kadar Kartonsan'ın önünde bekleriz.
Herkesi bekleriz.
Herkes gelsin.
Herkesi bekleriz, herkesi.
Çünkü birlik beraberlik içerisinde olmak çok önemli. Sayın Başkanım, son olarak aktarmak istediğiniz ekran sizin.
Sağ olun. Şimdi zaten örgütleme işlerimiz de var. Biz Çorlu'da örgütleme yapıyoruz. Daha önce bizim Adapazarı'nda biz bir çadır koyduk. 8 ay bir direniş çadırımız oldu. Şu anda Çorlu'da 13 aydır bir direniş çadırımız var. Yani bir tek o değil, biz her tarafta koşturuyoruz. Ama Çorlu'dakine yakınız. Bir iki hafta içinde belki de bitireceğiz İnşallah.
İnşallah.
İşte İzmir'de örgütleniyoruz. Çerkezköy'de var, başka yerlerde örgütleme çalışmalarımız var. Ama sonuç itibariyle tabii bu bizim işimiz. Bunun gereği ekiple beraber. Benim ekibim çok sağlam.
Ne güzel.
Yani yönetim ve şube başkanları hatta ve bütün temsilci arkadaşlarımız tek yumruk, çok güzel bir aile şeklindeyiz. Güvenimiz sonsuz. O yüzden biz arkamıza bakmıyoruz, önümüze bakıyoruz. Şimdi işte bu grev meselesi. Onu tabii ki uzatmak istemeyiz. Kısa zaman bitse daha iyi olur. İşte sözleşmelere de koşturuyoruz, örgütlemeye koşturacağız. Sonuçta Gittiği yere kadar biz de bu işi yapacağız.
Başkanım iyi ki varsınız.
Size bak.
Evet, yani Selüloz Sendikası Genel Başkanımız Aydın Başkanı.
Bir kez bir eksi bir şey kalıyor, aklımda kalmış ki ben İzmit'le ilgili, evet, Selüloz Sendikası sadece genel merkezi burada olan bir sendikayız.
Tabii buyurun, buyurun başkanım.
Evet, Selüloz Sendikası demek veyahut da SEKA demek İzmit demek. Daha önce sosyal medyada bir tane var veyahut da çekilmiş bir şey var. Çalışan arkadaşlar SEKA'larla ilgili anlattıklarında şöyle bir şey, herkes çok güzel şeyler söylüyor ama bir tane bir ablamız vardı, şöyle dedik. SEKA demek ne demek dediğinde diyor ki SEKA demek Cumhuriyet demek. Ben onu <laughs> çok tuttum. Hakikaten İzmit ve Selüloz Sendikası ve SEKA'lar çok önemliydi. Ben en son bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum.
Ne demek? Her zaman Sayın Başkanım.
Teşekkür ederim.
Her zaman Selüloz Sendikası'na yani Ajans 9 en azından benim programım. Kanal yönetimi de zaten Kartonsan işçisine her türlü desteği veriyor. Çok güzel bir cümleyle kapattı başkan. Selüloz demek, Cumhuriyet demek, gerçekten Cumhuriyet, yani kağıt demek, Cumhuriyet demek, SEKA demek, Cumhuriyet demek.
Yani SEKA demek, Cumhuriyet demek, evet.
Yani hepsi esasında SEKA'da, Selüloz işte, Cumhuriyet'te hepsi birbirinden ayrılmaz bir parça.
Ama sağ olun. Buradan grev yerine canlı olduğu için selamlarımı, saygılarımı göndereyim.
Evet.
Arkadaşlara da destekliyoruz sonuna kadar. Sağ olun.
Evet, biz de
Varın bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim.
ne demek? Biz de her türlü desteği Kartonsan işçisine vermeye devam edeceğiz. Mutlaka bu masada biter diyoruz. Umarız. Ve bugün de bize verilen sürenin sonuna geldik. Dediğim gibi kentin hafızasının sendikası olan Selüloz Sendikası'nın Genel Başkanı Aydın Parlakkılıç'ı bugün ağırladık. Selüloz Sendikası'nın genel merkezi de Kocaeli'de. Bunu da ayrıca hatırlatalım. Bu bizim için bir övünç. Yani ben bunu söylerken bile tüylerim diken diken oldu. Gerçekten Selüloz bir hafıza. Umarım uzun uzun biz başkanla sohbetler ederiz ve kentin hafızasını sizlere aktarmaya devam ederiz diyoruz. Kağıt üreten fabrikalarımız çoğalır. O bilgi birikimi de var burada. Ve ülkemiz kalkınmasında da en önemli ayak kağıt diyoruz. Tekrar teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Sağ olun. Sağ olun. Ben size teşekkür ederim.
Yarın görüşmek dileğiyle efendim.